Kadıköy'den Üsküdar, Üsküdar'dan Üsküdar'dan Yenikapı. Bu bizim Doğu Batı İstanbul'daki ulaşımda en büyük aksımız.
Marmaray ve metro projeleri kapsamında yapılacak olan Yenikapı İstasyon alanında iki bin dört yılından itibaren İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü adına kazılar yürütmekteyiz. Bu kazılar sırasında yaklaşık elli sekiz bin metrekare alanda yürütülen kazılarda metro kısmında yirmi üç bin metrekarelik alanın kazısı hala devam etmekte. Kazılarımızda e, artı deniz seviyesinin üstünde artı üç kotundan eksi Marmara bölümünde eksi on kotuna kadar inildi. Ve bu arada on üç metrelik kültür dolgusu altında, kültür dolgusu içinde Cumhuriyet'ten Osmanlı, Bizans, Roma ve Neolitik tabakaya kadar dört ayrı kültür katmanı elde edildi.
Kolay gelsin.
Bakteri mantar önleyici bazı e, çözeltiler var Sayın Cumhurbaşkanım.
İlaçlı sular.
Evet, ilaçlı sular.
Burada yapılan kazılar bir kez daha dünyaya şunu gösteriyor ki İstanbul'un sadece üstü değil, İstanbul'un altı da çok zengin ve görülmeye çok değer. Bu metro çalışmaları vesilesiyle burada yapılan o büyük istasyon çalışmaları esnasında ortaya çıkan bu arkeolojik kalıntılar ta Neolitik çağa kadar varan çok değerli bulgular. Bunlar İstanbul'un zenginliğine zenginlik katıyor. Bunları uzun süredir takip ediyordum. Bunlarla ilgili bilgiler veriliyordu. Bugün bizzat burada gezerek görmekten de büyük bir memnuniyet duydum. Ayrıca Sayın Başkan, Zeynep Hanım, İstanbul Üniversitesi'nin yetkilileri, onlardan daha detaylı olarak bugün e, burayla ilgili bilgiler aldım. Eminim ki arkeologlar çok daha fazla bilecektir. Arkeoloji tarihinde önemli belki sayfalar açılıyordur burada bulunan e, bulgularla. İstanbul'un tarihini çok eskilere götürdüğü gibi insanlık tarihiyle ilgili de çok önemli yeni sayfalar açılıyor. Bütün bunlar İstanbul'un zenginliğini, kültür mirasımızın ne kadar eskilere gittiğini ve bütün bunların sahipleri olarak bunları en iyi şekilde korumak, insanlığa en iyi şekilde duymak ve duyurmak gibi bir vazifemizin de olduğunu tabii burada görüyoruz. Bundan dolayı başta Kültür Bakanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Üniversitesi ve bu konuyla ilgili bütün şu anda belki ismini zikretmediğim kurumlarımızı tebrik ediyorum. Ve inanıyorum ki bu metro çalışmaları ilerleyip bu istasyon yapılınca çok canlı bir müze ortaya çıkacak Sayın Başkan'dan dinlediğim kadarıyla. Proje bu şekilde, insanlar binlerce yılın yıla ulaşıp onların içerisinden adeta koşar adım geçecekler ve bu sadece Türk insanı için değil, bizler için değil, inanıyorum ki yabancılar için de çok büyük bir burada cazibe merkezi olacaktır. Herkesin gelip görüp büyük bir ilgiyle takip ettiği güzel bir eser kazandırılacaktır. Tabii iki bin on kültür başkenti olması İstanbul'un bu ayrı bir özelliktir. Bu kolay da kazanılmamıştır aslında. Bunun en iyi şekilde değerlendirileceğini, bu vesileyle buradaki sunumların, buradaki bulguların, buradaki arkeolojik bütün değerlerin en iyi şekilde hem gelenlere takdim edileceğini hem de bununla ilgili birçok makalelerin yazılacağını, kitapların basılacağını ve dünyanın dört bir yanına dağılacağını tahmin ediyorum. Emeği geçen herkese tekrar tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Türkiye'nin zenginliğine zenginlik katan güzel çalışmalardır bunlar. Yerin altına inince sadece petrol, gaz, altın, maden çıkmıyor. İşte bu şekilde de onlardan belki daha kıymetli, güzel, e, binlerce yıl önce insanların hayatlarıyla ilgili, yaşam stilleriyle ilgili de bulgular çıkıyor. Tekrar başarılar diliyorum bütün emeği geçen arkeologlara, yöneticilere, herkese, İstanbul Valisi'ne, Belediye Başkanı'na, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar çok çok teşekkür ediyorum.